Doğal Hekim'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size doğal meyve suyu nasıl yapılır? Tabii ki meyvelerden sıkılınca doğal meyve suyu olur, o ayrı. Ama evde çocuklara meyve bulamadığınızda yapabileceğiniz en iyi meyve suyu bu gördüğünüz pestiller arkadaşlar. Erik pestili olur, farklı meyvelerin pestilleri olur. Bunu köyde yaşayan insanlar daha iyi bilirler. Bu gördüğünüz siyah erik pestili, biraz böyle çok az bir mayhoşluğu var ama tatlıdır. Bu gördüğünüz pestili suyun içerisine atıp 15-20 dakika sonra mikserde çektiğinizde organik bir meyve suyu vermiş olursunuz. Özellikle yavrularımıza sabah kalktıkları zaman çocuklara kahvaltının yanında hazır meyve suları veriyoruz. Bu hazır meyve sularının içerisinde kimyasal şeker bulunuyor. Maalesef tatlandırıcılar, glikoz şurubu, mısır şurubu gibi kimyasal şeker bulunuyor ve biz bu kimyasal şeker içeren maddeleri çocuklara, meyveyle hiçbir alakası olmayan maddeleri çocuklara içiriyoruz. Ondan sonra da çocuktan zeki olmasını bekliyoruz. Sağlıklı olmasını bekliyoruz. Bağışıklığın güçlü olmasını bekliyoruz ama asla olmuyor. Demek istediğim, bu pestili mutlaka evinizde bulundurun. Arada bir bağırsak sağlığınızı korumak için de bunu kendinizde için içerisinde bu maddenin özellikle erik, elma gibi maddelerde pektin denen bir madde bulunur. Pektin denen madde de bağırsak sağlığınızı kanserlere karşı korur. Her zaman söylediğim gibi en doğru yol sağlıklı beslenme. En iyi doktor da siz kendinizsiniz. Hoşça kalın.